Şehir sessiz. Sokaklar sabahın ilk ışıklarında bile uykulu. Saat kulesi zamanı sayıyor ama kimse dinlemiyor. Zaman meydandan ağır ağır geçiyor. Sanki kimseye ait değilmiş gibi. Gökyüzü gri, rüzgarın dokunuşu belli belirsiz. Hava bekliyor, bir şey olacakmış gibi. Ve bir anda sanki görünmez bir işaret verilmişçesine ufukta siyah noktalar beliriyor. Kuşlar yavaşça çoğalıyorlar, birbirine yaklaşmadan, birbirinden kopmadan. Gökyüzünü doldurduklarında artık rüzgarın sesi bile onlara karışıyor. Bu sadece bir kuş sürüsü değil. Bu gökyüzüne yazılmış bir mesaj. Her dönüş, her kıvrım bir ritim, bir nefes, bir anlam. Ama biz hala ne söylediklerini bilmiyoruz. Bir araya geliyorlar, dalgalar gibi kıvrılıyor, dağılıyor, yeniden birleşiyorlar. Sanki görünmeyen bir nota çizgisinde dans ediyorlar. Bir müzik var orada. Sessiz ama hissedilen murmurasyon. Yüzlerce, binlerce kuş tek bir kalp atışıyla, tek bir bilinçle hareket ediyor. Ne lider var, ne emir, yalnızca içgüdü, yalnızca uyum. Fizikçiler buna ölçeklenebilir kaos der. Biyologlar bir savunma refleksi ama sanatçılar kalplerinde başka bir şey hisseder. Bu bir dans. Evrenin kendi müziğine ayak uyduran bir koreografi. Her kuş yanındakini izliyor. Bir anlık tereddüt bile yok. Birinin yönü değişince diğerleri de değişiyor. Kusursuz bir akış, bir tür doğa algoritması ve biz bu kodu hala çözemiyoruz. Antik çağlarda insanlar gökyüzünü okurdu. Kuşların çizdiği şekillerden anlam çıkarırdı. Bir sürünün yönü rüzgarın sesi kadar önemliydi. Romalılar kuşların uçuşuna göre savaş kararı alırdı. Türkler için kuş ruhun sembolüydü. Özgürlüğün, haberciliğin, bazen de kayboluşun. Bir sürü belirdiğinde bu bir işaretti. Belki bir uyarı, belki bir müjde. Kuşlar tanrıların habercisi sayılırdı. Gökyüzü bir sahneydi. Kuşlar oyuncu, biz ise sadece izleyiciler. Saat kulesi sabit duruyor. Zaman taşın üstünde bile yankı bulamıyor ama kuşlar zamanı reddediyor gibiler. Her dönüşte zamanı büküyor, her kıvrımda zamanı inkar ediyorlar. Gökyüzü onların tuvali. Her dönüş bir fırça darbesi, her kıvrım bir kelime, her süzülüş bir cümle gibi. Bu dans kaosun içindeki düzenin ta kendisi. Sanki görünmeyen bir el onları aynı ritimde tutuyor. Belki de bu hareket bir mesajdır. Belki yaklaşan bir şeyi fısıldıyorlardır. Ama biz sadece izliyoruz. Başımız gökyüzüne dönük. Anlamaya çalışıyoruz ama kelime bulamıyoruz. Kimine göre bu görüntü büyüleyici, kimine göre ise huzursuz edici. Çünkü güzelliğin içinde bir bilinmezlik var. Kuşlar gökyüzünde bir soru işareti çiziyor. Cevap yok. Sadece hareket, bir ritim, bir dalga, bir nefes. Bu dans, doğanın kendi diliyle konuşması, sessiz bir şiir. Sözsüz ama yankılı. Belki de bazı mesajlar sadece hissedilir. Kelimelerden kurtulunca anlam derinleşir. Güzellik mi bu? Uyarı mı? Belki de ikisi birden. Gökyüzüne yazılmış bir şiir, kuşların diliyle. Saat durur, kuşlar uçar, biz bakarız ve o anda bir şey değişir. Zaman kuşların kanat sesine karışır. Gökyüzü kapanır, sürü dağılır, meydan yine sessizdir. Ama bu sessizlik artık aynı sessizlik değildir. Belki biz artık biraz daha dikkatliyizdir. Belki gökyüzüne, bulutların arasına başka bir gözle bakıyoruzdur. Çünkü bazen en büyük hikayeler hiç konuşulmadan anlatılır ve belki de asıl anlam uçanların değil bakanların kalbinde yazılıdır. Ama belki de hikaye burada bitmiyor. Kuşlar çoktan uzaklaştı ama izleri hala havada asılı gibi. Sanki rüzgar onların hareketini hatırlıyor. Bulutlar hala o dansın izini taşıyor. Bir çocuk başını kaldırıp gökyüzüne bakıyor. Gözlerinde hem merak hem sessiz bir hayranlık. Belki o da bir gün bu sessizliğin dilini çözmeye çalışacak. Çünkü bazı hikayeler anlatılmak için değil, hatırlanmak için yaşanır. Ve belki de o an bir insanın içindeki sessizlikle bir kuşun kanat çırpışı aynı ritimde buluşur. Gökyüzü uzak görünür ama bazen bir bakış bir nefes kadar yakındır. Belki de biz o kuşlar gibi her an bir mesaj taşıyoruz, farkında bile olmadan ve sonunda şehir yeniden sessizliğe döner. Ama bu sessizlik artık farklıdır. İçinde yankılanan bir şey vardır. Bir uçuşun, bir ritmin, bir anlamın hatırası ve belki de gökyüzüne bakan her göz o eski dansın bir parçasını hatırlar. Kuşlar uzaklaşsa da onların çizdiği izler bir anlığına kalbimizin üzerinde süzülür. Zaman geçer, şehir yeniden kendi gürültüsüne döner. Ama o sessiz an bir yerlerde hala asılı kalır. Bir hafıza gibi, rüzgarın içine gizlenmiş bir melodi gibi ve belki bir gün aynı gökyüzüne bakarken biz de kendi hikayemizi orada buluruz.